Fluence eskileme paket otomatik hız sabitleyici takılacak. Hiçbir kablo kesilmeyecek, ek yapılmayacak. Orijinal bir şekilde parçaları ve direksiyonu, bunları şimdi montajını yapıp ve beyinden aktif edeceğiz. Hız sabitleyici eklenmiş olacak araca. Evet, hız sabitleyicimizi bitirdik. Orijinal bir şekilde orijinal malzemelerine hiçbir kablo kesme, ekleme yapmadım. Orijinal, orijinal parçalarıyla montajını yaptım. Şimdi bir de test edeceğim. Bir test edeyim geleyim. Evet, testimi yapıyorum şimdi. 30 kilometre hızla gelince devreye girecek. Önce bir hız yapabileceğim bir yere çıkmam lazım. Evet, devreye girdi ama şu BMW bir gidebilse daha iyi test edeceğim de. Evet, devreye girdi. Buradan döneyim. Bir sıkıntı yok. Tamamen orijinal. Kesme, ekleme yok. Yanına delik delme, ekstra bir şey takma zaten. Biraz önce birisi arıyor. Yan tarafa taktırmış, arıza vermiş. Dedim orijinal olmayanlara bakmıyorum. Karşıdan geldi araba. Hallettik.